Sayın Başkanım, yedi Haziran iki bin on beşte yapılacak olan milletvekili genel seçiminde Eskişehir'den AK Parti'den aday adayı olduk. Kendimizi tanıtıyoruz. Sizleri tanıyoruz. Sizler de bizi tanıyorsunuz ama bir adetten olmuş. Hem bir merhaba diyelim. Sizin de görüşlerinizi alalım. Dertleriniz varsa dinleyelim. Bunun için geldik. Kabul ettiğiniz, görüştüğünüz için teşekkür ederim.
Nezaketinizden dolayı biz teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. Yani Allah yolunuzu açık etsin, şansınız var olsun diyor. Tabii özellikle şehir için, şehrin çocuklarının bu işlere talip olması, piyasanın içinden gelmesi bizler için sevindirici bir durum. Çünkü yarın hangi kesimden olursa olsun yanına gittiğimiz zaman derdimizi anlatabileceğimiz, onların da uygulamayı bilen kişiler olması bizim için bir artı avantajdır. Biz tabii bu sürecin sanırım yedi Nisan'dan sonra bayağı bir ete kemiğe bürünecek.
Tamam.
Ondan sonra umarız her şey gönlünüzce olur. Daha sonraki süreçte de yine görüşürüz.
İnşallah.
İstediğiniz gibi netice elde edersiniz. Ben başarı diliyorum. Şehrimiz için, kendiniz için, hayırlısı neyse olsun.
İnşallah. Sağ olun.